Bu bahçede tavuk var, horoz var. Kadın besliyor. Bir de ceylan var. Ceylan besliyor. Geyik ya. Ceylan mı? Geyik mi? Aa, burada. Bak, kadın bahçesinde besliyor Can. <laughs> Ne tatlı, görüyor musun?
What no born in the border is slow motion. I feel like a nation. No one in the ocean. And I
Bugün hava çok sıcak değil. 23-24 derece. Biz de böyle gezintiye çıktık biraz yürüyüşe.
Ne bu ya?
Böyle yeşilliklerde yürüyoruz.
Bu işte saçma saçma bir şeyler yapıyorlar.
Bakına bakına. Oğlumla beraber. Burası da böyle.
Bu da kapı.
Ne topladın bakayım?
Tohum topladım arkadaşlar ama bu şapkası.
<laughs> Çok değişik değil mi?
Evet.
Ellerim de pislenmiş ama hep. Anaokulundan aldım az önce oğlumu. Şimdi gidiyoruz, ilerliyoruz evimize doğru.
Evimize niye diyorsun ki?
Ha?
Terapi dersen terapi.
İlk önce terapi, sonra evimize gideceğiz işte. Elleri pislenmiş, yıkayalım sonra ellerini. Çiçeklere bakın, ne kadar güzel çiçekler.
Bırakır mısın artık videoyu? Kısa yaptım işte.
Tamam, kapatıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bay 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 bay.
Başına.
Evet anneciğim.